Öyle öyle gider yani. Bunların aslında şu an alınabilecek en mantıkları Euro Civic'ler. Çok mantıklı 113 beygirlik. Ama ve lakin parçası yok işte. Yine siz üstüne bir 50-60 daha koyup böyle bir araba alabilirsiniz. Bunlar değerli dostlarım, bu arabalar biraz arıza vermiyor değil, verebiliyor. Eski Honda Civic'ler 98-99'lar 2000'ler verebiliyor ama Vitec'lere geçtiği zaman, 2001'de Vitec'lere geçtiği zaman arıza işi bunlar da bitiyor yani. Özellikle de 2004'ten sonra Vitec 2'den sonra makyajlı Vitec'ten sonra Honda'nın arıza diye bir şeyi kalmıyor abi. Onu kitabından siliyor yani. Biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar da bir tık arıza verebiliyor ama piyasası var ya abi, bildiğin peynir ekmek yani. Şimdi bilmiyorum bu araba 1.4 mü 1.6 mı? Bakmak lazım. Hemen bakayım. Başına çok uzun durmayacağım. Çok kısa duracağım. Araba arkadaşlar koltuk kılıfından gördüğüme göre 1.4 olması lazım. Yanlış bilmiyorsam 1.4. Bunların koltuk kılıfı da değerli dostlarım aynı Toyota'nın koltuk kılıfı gibi hayatta sizi üzmez. Bak arkada şöyle hoparlörler var abi. Dolmuşların şöyle el tutma yeri var.